Timur Bey. Söyle Bekir. Boğaz'daki restorandan aradılar. Adınıza rezervasyon yapılmış. Büyük buluşmanın mekanı belli olduğuna göre bize de gitmek düşer. Değil mi Bekir? Tabii. Nasıl gidelim peki? Ben ön kontrol için bir ekip göndereceğim gerçi ama. Sadece sen bir de yanındaki adama kalabalık olmayalım. Tamamdır. Ben hallediyorum. bir tane daha, bir tane daha. Ben açamıyorum. Sincaplar sen aç. gibi gel. Aa, ah, düştü. Olsun, ben olsun ben yerim ben ona. Yerim. Geliyor, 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 geliyor. Kandırdım, kandırdım, kandırdım. Ben de. Atıyorum. Havaya, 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 havaya. Hop, olmadı. Bir daha. Aa, başka? Tamam, hadi sen ya. Kim yakalarsa, Hı. kim yakalarsa havaya havaya Senin rahatın yerinde tabii. Böyle mis gibi evlerde yakışıklı kocanla beraber yaşıyorsun. Dünya güzeli bir de kızın var. Senin hayatın koca bir yalanın üzerine kurulu evin. Ama sana iki gün süre veriyorum Nevin. Parayı buldun buldun. Olmadın. Gelirim, acımam bu güzel hayatımı, kocana her şeyi teker teker anlatırım. O Bekir, ee, takım yakıyor. Özel yemeğe özel takım. Yıl dönümü falan mı var bugün? Yok. Sadece iş yemeği diye biliyorum ben. Ne bileyim bir telaş var. Anlamadım. Yok. Hadi iyi akşamlar. Adem. Buralar sana emanet. İyi geceler. Bekir, hadi. Çok güzelsin bu akşam. Zaten sana deli gibi aşıktım. Bir kere daha aşık oldum. Teşekkür ederim. Adem gelmiyor mu? Bekir bizimle bu akşam. Boğazdaki mekana mı gidiyoruz Bekir? Aynen Timur bey. Hangi mekan? Ben diye bir mekan. Daha önce hiç duymadım. Hayırdır? Meraklandın mı? Hmm, senin seni meraklandırdı. Her şey böyle gizli saklı olunca. Haklısın hayatım. Rasim abi, Yasemin mekana atar atmaz geçeceğim ben. Bir dakika mesaj geldi arkadan. Evet tamam geldi ben geçiyorum. Haber edeceğim. Eyvallah. Hayatım ben çıkıyorum. Şey, e, Rasim abi çağırdı. yarım saate buluşalım mı? Tamam. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Buyurun. Fatma senden bir şey istesem. Tabii. Benim bir yarım saatlik işim var hemen gidip geleceğim. Sen Ece'ye bakar mısın o sırada? Hayırdır kızım? Gece gece ne işiymiş bu? Söyleyelim Fatih'e Fatih halletsin. Yok benim kendim gitmem lazım. O zaman Fatih götürsün seni. Ee, tamam tamam ee, benim işim bitmişti zaten ben bakarım. Çok sağ ol. Bu anahtar kapıyı açarsın girersin. Ece odasında oynuyor zaten geleceğini biliyor. Tamamdır merak etmeyin siz. Çok sağ ol. İyi akşamlar. Eğlenceler. Hayatım. Timur Bey, Yasemin Hanım hoş geldiniz. Thank you. <laughs> Teşekkürler. Organizasyonu kim yapmış? Yurt dışındaki ortaklarımızın... ...buradaki organizasyonları düzenleyen özel bir ekibi var. Onlar mekanı seçerler, sonra bana haber verirler. Ha, Abdullah'la da mı böyle tanıştınız? buna benzer bir yemekte. Ama yeni ortağım üst düzeymiş. Öyle dediler. Umarım onun ortaklığınız daha uzun süreli olur. Göreceğiz.